Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir zombi oyunumuzu oynayacağız. Arkadaşlar bu çok güzel bir oyun. Size de öneriyorum. Gerçekten çok iyi. Oyunu aslında arkadaşlar ben daha önce oynamıştım. Yani bayağı güzel bir oyun. Burada ücretsiz bir şey diyor. Şu an mevcut değil diyor. Arkadaşlar bu oyun bu arada aslında reklamlı da şu anda evde internet olmadığı için olmuyor. Reklam yok. Yani arkadaşlar bu oyun aslında çok güzel. Hemen şöyle bir şunlara bir bakalım. Arkadaşlar oyun bu arada gerçekten çok güzel. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İzlenmelerimiz, görüntülemelerimiz ve beğeni sayımız falan hepsi çok artıyor. Bunun için de hepinize çok teşekkürler. Bayağı bir beyin topladık bu arada. Şunu alalım. Tamam. Bu bizde yedekten vardı. Şöyle bütün beyinleri yedik. 80 tane toplamamız lazım arkadaşlar bir oyunda. 4 kişi kaldık. Bunu yiyemeyeceğiz. Arkadaşlar şu anda görev yapıyorum bu arada. Oo, burada bir sürü bir sürü bir sürü. Şöyle yiyelim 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 yiyelim. Oh ye ye ye. Oh ye ye ye. Yarasın tosunlarıma. Aa, dragon olduk. Arkadaşlar arada böyle bonuslar da çıkabiliyor. Bakın bu dragon da mesela uçabiliyor. Şunları bir alalım. Tamam. Evet, herhalde bu son olacak. Ve kazandık değil mi? Evet, aynen kazandık. Tamamdır. Bunu kolay bir şekilde kazandık. Şimdi bize 10 elmas verdi. Diğerine geçmek için ne kadar istiyor? 50 elmas istiyor ama geçemiyoruz. O zaman şunu yapalım. Bu normal oyun arkadaşlar. Bazen normal oyuna da böyle şeyler gelebiliyor. Bizimkinin de zaten kafası kel olmuş. Bu oyunu oynayan varsa arkadaşlar yorumlarda kendini belli etsin. Çünkü bu oyun gerçekten çok güzel bir oyun. Ama şu anda kimse oynamıyor nedense. Şimdi şu turdan sonra arkadaşlar şunlara bir şapka falan takalım, bir şey yapalım. Bunlar kel kaldı çünkü. Yani resmen ağlayaları var. Bunlar kel kaldı arkadaşlar. Şöyle ye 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 tosunum ye ye. Arkadaşlar ben bunların sayılarını bir fazlalaştırayım, sonra geleyim. İşte sonra buluşuruz. Arkadaşlar normalde videoyu devam ettirmeyecektim de tsunami geldi. Bu tsunami gerçekten çok güçlü. Bir tane görev bitti arkadaşlar. Bu tsunamiler gerçekten en güçlü özel güç oluyor. Yani bayağı iyi arkadaşlar oyun. Tamam, tsunami özelliği bitti. 14 kişi oyuz şu anda. Tamamdır. Şunu alalım bir. Şu yiyeceklerimizi alalım. Bunu da aldık. Çok güzel. Rekor 16 diyor arkadaşlar. Ben daha önce de oynadım bu oyunu. Şimdi rekorumuz 17, 18 oldu. Ha, 16'ya düştük. 16'ya düştük. Hayır hayır hayır. Bomba birinde patladı. Şunları bir alalım. Şu an arkadaşlar uçağı bile yiyebiliyoruz. Uçak ne derseniz uçak da var bu oyunda. Hayır, hepsine çarptık. Arkadaşlar 4 kişi kaldık. Sonradan ben bir bunları fazlalaştırayım, sonra geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar yine bir süper özellik geldi, Ninja diye. Ninja gerçekten çok güçlü.
Gerçekten çok güçlü bir özel güç. Bunların normalde bir özel gücü oluyordu arkadaşlar. Böyle arabaları falan kesebiliyorlardı bunları da. Kesebiliyorlardı da şu an kesemiyorlar. Çünkü o özel güçleri yok. Tamam, güzel. Şimdi şöyle bir ilerleyelim arkadaşlar. Şu an 8 kişiyiz. 7'ye düştük. Hayır hayır hayır. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Tamam arkadaşlar, bu tur bitince ben gelirim sonra. Arkadaşlar tam videoyu durdurmuştum. Bir anda video bitti. Maalesef yenemedik. Şimdi yeni görevler geldi. 2 saniye boyunca atla ve 2 arabayı devir. 2 kaldı diyor. Arkadaşlar bu görev çok kolaymış. Mağazaya bakalım. 48 altınımız var ya. Şu zombi şapkasını bile alamıyoruz ya. 10 elmasa bir şey yok mu burada bari? 10 elmasa. Petler 2 numaralı iksirde. İksir nerede? İksir. İksir yok. He, anladım. Neyse. Şu iksir bitince. Bunu oynayamıyoruz. Burada böyle sıralamalar oluyor arkadaşlar. Bunlarda şu an birinciyiz. Tekrar oynayalım arkadaşlar. Ben bu turu bu sefer hiç göstermeyeceğim. Bu turu durdurup bütün görevleri yapayım. Ben de o sırada siz de like atıp abone olun. Evet arkadaşlar, şu anda hala oyundayım. Normalde şu an başlatmayacaktım ama şu an başlatayım dedim. Şöyle bir ilerleyelim. Burada bayağı bomba var bu arada. Şunu da bir alalım. Şu an 33 tane meyve topladık. Bunu alabiliyoruz. Bunu da alabiliyoruz. Tamam. Şöyle bir görevlere bakalım. 2 tane boyunca hatta 3 oyun tamamla 1 kaldı diyor. Tamam. Hayır. Bir kişi eksildi. Şu an uçağı yemeyeceğiz gibi duruyor. Aa, 11 kişi kaldık. Hayır hayır hayır. Bayağı kişi gitti. 8 kişiyiz. Tamam, çok güzel. Şunu alalım. Bir kişi eksildi. Bir kişi geldi. Şunları da yiyelim. Çok güzel. Yiyin oğlum. Yiyin yiyin. Hayır. Tamamdır. Şu an ninja'ya döndük yine. Hoppa. Şöyle zıplayalım. Tamamdır. Güzel. Şöyle. Tamam. Şu an bayağı iyi. Tamamdır. 9 kişiyiz. 8 kişilik arabayı yiyebiliyoruz o zaman. Şöyle şu altınları da toplayalım. Heh. 2 saniye boyunca hatta görevi de bitti. 2 saattir arkadaşlar o görevi yapmaya çalışıyorum. Anlamadım ama anlamadığım bir şekilde o görevi de bitirmiş olduk. Nasıl olduğunu da bilmiyorum. Ama arkadaşlar şu an bayağı iyi ilerliyoruz. 12 kişiyiz. Ha, bombaya çarptık. Şunu da alalım. Çok güzel. Şu an bayağı fazlalaştık. 13 kişi kaldık. Bu bombaların hepsine basacağım arkadaşlar artık. Artık şöyle bir kural koydum. Videodayken bütün bombalara basacağım derken öldük. Bunu daha basmaya gerek yok. 3 oyun tamamla görevi de bitti. Bütün görevler bitti arkadaşlar.
Tamamdır. Buradan bize kaç altın verdi? 200 altın verdi. Şimdi zehirli musluk suyu diye bir şey diyor. Burada sıradaki şapka falan diyor. Şu an mağazada evet bu çıktı. Ücretsiz hediye diyor. Şu alalım. Şöyle aldık. Oo, güzel bir şey çıktı. Arkadaşlar videoyu burada sonlandırmak zorundayım. Birazcık kısa oldu ama maalesef. Şimdilik görüşürüz ve bay bay.